Selamun Aleyküm. EHLİ Hakikat Eğitim, İlim, Maneviyat Eğitim Yardımlaşma Derneği olarak Türkiye'den binlerce kilometre uzaklıkta mazlum coğrafyadaki Müslüman kardeşlerimize siz değerli gönüllerimizin destekleriyle su kuyusu açılışlarımız devam ediyor. Burası Afrika, Uganda'da başkenti Kampala'dan kilometrelerce uzaklıkta Kibuku şehrinin Bukalijako köyündeyiz. Burada bine yakın kardeşimiz yaşıyor. Su aldıkları yer buradan bir kilometre uzaktaki bataklık. İnşallah bugün Fahrettin Kerim Emanet Su Kuyumuzun ilk kazmasını vurarak kuyumuzun inşaatını başlatıyoruz. Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim yapmış olduğunuz yardımları dergah izzetinde kabul buyursun. Buradan sizlere selamlarımızı ve dualarımızı gönderiyoruz. Amin.
Amin. Banange tusaba Katonda.
Amin.
Aikirire naikonda waisono gitwakufura abe mamaizi.
Amin.
Era amaizi gano tusaba abantu abatuwaire Omukama bawe emikisa. Tusaba byomena bituukirire era naikonda abe Musa. Ali mukube emizira.
Bismillahirrahmanirrahim.